Neeti arıyor. Demek ki düşündüğüm şey olmuş. Alo?
Alo Priyali, bu saatte rahatsız ediyorum da.
Ne oldu? Niye beni aradın?
Bana kızgın mısın? Gurpreet teyzeyi tutuklattım. Ama benim durumumu da düşün. Gurpreet teyze senin için annen gibi. Ama o benim de annem gibi. Hatta annem sayılır.
Bu hikayeleri dinleyemeyeceğim. Sen sadece beni niye aradın onu söyle.
Sana bir şey soracaktım. Sen Rakesh'i aradın mı?
Demek ki Rakesh her şeyi ona anlatmış. Plan işe yaradı.
Alo? Söylesene. Bu gece Rakesh'i aradın mı?
Hayır, ben onu niye arayayım ki? Ondan nefret ediyorum ama bana kalırsa sen onunla konuşmuşsun. Sonuçta arkadaşın. Onunla arkadaş olmayı seçtin. Ama hayır, ben onu aramadım.
Emin misin?
Affedersin. Rakesh gibi sen de mi aklına kaçırıyorsun yoksa? İyi misin? Sana onu aramadığımı söyledim işte. Niye hala sorup duruyorsun ki?
Hayır, bana onu aradın gibi gelmişti de.
Ya ya doğru doğru. Aa, haklı olabilirsin. Unutmuşum. Yapay zeka var. Biri sanki ben gibi Rakesh'i arayabilir. Benim sesimle onunla konuşabilir. Rakesh de gerçek sanıp sana söylemiştir. Eğer bu mümkünse öyle olmuştur. Onun dışında ben onu aramadım.
Ah, ben de onu aramayacağını düşünmüştüm zaten. Aslında bana dedi ki ona telefonda demişsin ki gerçek kimliğini açıklayacakmışsın. Sen Pari'ymişsin.
Aman tanrım. Bir, bir, bir saniye, bir saniye dur. Rakesh sana ne dedi? Herkese Pari olduğumu mu söyleyecekmişim? Öyle miymiş? <laughs> Çok komik. Yani bence onu arayıp dalga geçip geçmediğini sor. Belki de aklını kaçırıp tamamen saçmalamıştır. Ama sen onu bir ara bence.
Hemen arayacağım. Ama önce sana bir sormak istemiştim.
Neeti, bak bu kadar aptal olacağını hiç beklemezdim. Rakesh'i iyi tanıyorsun. Ona nasıl inanırsın? Ne kadar yalancı olduğunu biliyorsun. Sana daha önce de yalan söyledi. Daha önce de kandırdı. Ona hala nasıl inanırsın? Olay çıkarmadan duramıyor biliyorsun. Yani bence bunu söylerken kesin kendinde değildi. Onun aklı gelip gidiyor. O yüzden kesin saçmalamıştır. Öyle bir şey yok yani. Ben mi o adamı arayacakmışım? Asla.
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Kesin kendinde değildi. Belki de öfkesinden aklından böyle bir hikaye uydurdu. Kusura bakma. Bu saatte de rahatsız ettim seni.
Sorun değil. Ama bak bir şeyi sakın unutma. Rakesh gibi yalancı, düzenbaz ve sahtekar bir insana asla inanma.
Hedefi tam on ikiden vurdum. Şimdi gerçek oyun başlıyor. Neeti ile Rakesh arkadaşlar. Ama artık kavga edecekler. Neeti Rakesh'e kızdığında Rakesh de öfkesinden kuduracak ve beklediğim şeyi yapacak. Birazdan Neeti onu arayıp kavga edecek. Ben de planımın kalanına hazırlanayım.
Bu Rakesh tam bir aptal. Niye telefonunu açmıyor ki?
Hadi ama ne var? Niye bana hiç huzur vermiyorsun? Alo, söyle. Ne söyleyeceksen çabuk söyle, eve gidip yatmam lazım. Çünkü bu gece huzurla uyumak istiyorum. Yarın gece Pari ile görüşeceğim zaten. Yarın benim Pari'm herkese gerçeği söyleyecek ve o aslında Priyali değil, Pari'ymiş. Benim Pari'm.
Sen öyle san. Ne sanıyorsun Rakesh? Ben aptal mıyım? Söylediğin şeyi kontrol etmeyecek miydim yani? Şimdi Priyali'yi aradım. Ve bana senin aramadığını söyledi. İnan bana söylediğin şeylerden haberi bile yoktu. Niye yalan söylüyorsun sürekli ha? Hata bende ama. Sana inandım. Senin gibi bir yalancının sözüne güvendim.
Dur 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 dur. Konuşma. Ve bana... Bir saniye telefonda bekle. Gelsene.
Efendim?
Buraya gel. Kendini akıllı mı sanıyorsun sen? Ne diyordun? Yalancıyım, deliyim, öyle mi diyordun? Dinle Neeti'yi. Seni ben değil, asıl o kandırıyor.
Ben aptal değilim ve kimse beni kandıramaz. Ne sen ne de Priyali ne de başka biri. Bir daha arama beni.
Telefonu kapatma. Telefonu sakın kapatma.
Ne olur? Yoksa ne yaparsın? Sakın tehdit etme beni. Ve şimdi iyi dinle. Duyuyorsun değil mi? Bir daha gecenin bir yarısı ararsan kendini polis merkezinde bulursun. Milletvekili Rakesh Singh Ahlavat.
Hapse mi attıracaksın? Beni hapse mi attıracaksın yani? Hadi yap. Bu planı sen yapmadın, ben yaptım. Kendini gözünde sakın büyütme. Ben koca bir milletvekiliyim. Parmağımı şıklattığım gibi dışarı çıkarım. Hadi kendine gel.
Dinle beni. Benimle öfkeliyken sakın konuşma. E çünkü şu an konuşan sen değilsin. Bu sen değilsin. Öfken konuşuyor. Çünkü bunları asla yüzüme söyleyemezsin. Söylesene. Bana yalan söylemedin mi? Priyali gibi biri yanına bile yaklaşmaz senin. Bir de arayacak mı? O kız sokağından bile geçmez. Bir de seni arayıp Priyali değil Pari olduğunu mu söyleyecek? Seni aptal, sersem, işe yaramaz. Sakın bir daha arama beni.
Hemen geri dön. Geri dön, Pari'nin evine gidiyoruz.
Patron geç oldu. Emin misin?
Sen sadece dediğimi yap. Pari'nin evine git.
Tamam.
Şimdi görürüz bakalım kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor.
Kim o? Sen bu saatte ne istiyorsun?
Bir hoş geldin yok mu? Uzun zaman sonra Pari'nin huzuruna Rakesh çıkıyor. Ah. Ah. Nereye gidiyorsun böyle? Ben geldim, sen gidiyorsun. Böyle olmaz.
Bırak beni!
Ama ben seni nasıl bırakabilirim? Çünkü ben seni çok seviyorum.
Bak kendinde değilsin. Hemen evimden çıkıp git.
Sen böyle kızdığında benim canım çok yanıyor. Ama canımı daha çok yakan ne biliyor musun? Benimle dalga geçiyorsun. Sen Rakesh'le dalga geçiyorsun.
Ne diyorsun sen?
Oo, Neeti. Niti'ye ne söyledin? Neeti dedi ki bana benim böyle yalan söylediğimi söylemişsin. Söylesene, Niti'ye bunu söyledin mi?
Kimseye bir şey söylemedim.
O zaman o Neeti niye öyle söyledi? O benim senin hakkında yalan söylediğimi, herkesi kandırdığımı söylediğini iddia ediyor.
Onun ne söylediğini ben nereden bilebilirim ki? Seni niye bana karşı dolduruyor bunu da bilmiyorum. Anlamadım.
Saçmalamayı bırak. Sakın beni kandırmaya çalışma. Rakesh'i sadece bir insan kandırabilir ve o da Rakesh.
Neeti sana iyi yapıyor biliyor musun? Senin hak ettiğin tam olarak bu. Seni etrafında dolaştırıyor. Sana sözünü dinletiyor. Seni kölesi gibi yapmış.
Sus. Onun kölesi değilim. Hizmetçisi de değilim. O Neeti kim? Onun ne kıymeti var ki? O sadece benim küçük bir kuklam, bir parmak hareketimle işi biter. Onu kolundan atıveririm. Ne sanıyordun? Bütün bu plan, seni tutuklatmak, annene tuzak kurmak, hepsi Niti'nin eseri miydi? Sence o kadar akıllı mı? Hayır, o bendim. Bütün bunlar benim planımdı. O küçük kız var ya, hapisten seni çıkardı. Babasını Manali'ye gönderdim. Kendi çiftliğime. Peki niye? Mahkemede ifade vermesin, polis onu bulamasın diye gönderdim. Ve en büyük hamlem de şuydu. En önemli görgü tanığını buldum. Neydi adı? Mamta.
Ne sanıyordun? O Mamta Neeti'nin kuklası mıydı? Hayır, o aslında benim kuklamdı. Her şeyi ben yaptırdım. Ve ifadesini ben verdirdim. Böylece annen hapse girmiş oldu.
Buna göre annemin bir suçu yoktu. O bir şey yapmamış.
<laughs> Senin o saf masum anneni tuzağa düşürdüm. Ben yaptım. O bir şey yapmadı. Ona terasa çıkmasını söyleyen kişi bizzat Neeti'ydi. Ona bunu kim söyledi? Rakesh söyledi. Neeti değil. Neeti ancak küçük ayak oyunları yapar. Büyük oyunlar ona göre değil, Rakesh'e göre. Anladın mı? Hı? Sonuç olarak Neeti beni değil, aslında ben onu parmağımda oynatıyorum. O benim kölem, o benim hizmetçim. Konu kapandı. Bak şimdi, beni anla. Benim tek bir isteğim var. Ve o da Pari'm. Ve söz vermiştin. Bütün dünyanın önünde gerçeği açıklayacaktın. Sen Priyali Singanya değilsin, sen Pari'sin. Hangi Pari? Benim Pari'm. Öyle demedin mi? Hadi artık sözünü tutmanın zamanı geldi bile. Açıkla. Bekle Pari.
Polise her şeyi anlatacağım. Bırak.
Dur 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 dur.
Bırak beni.
Sözünü tut.
Bırak.
Söz vermiştin.
Görürsün. Seni bütün dünyaya ifşa edeceğim.
Bekle Pari.
Bana bu tip şeyler sahte geliyor. Birbirimizi önemsediğimizi kimseye ispat etmemize gerek yok. Kimin kimi ne kadar umursadığını herkes biliyor zaten.
Eşine dert anlatmak dünyanın en zor işi. Sen ne dersen de o ne duymak istiyorsa onu duyuyor. Örneğin benim eşim Priyali. Ne anlatırsam anlatayım o istediğini anlıyor. Hiç, hiç fark etmiyor. Eskiler ne demiş? Dünyayı memnun etsen de eşini edemezsin.
Ne hallere düştüm. Sancu'nun karşısındayım. Ama o hala Priyali diyor. Beni düşünmeyi geçtim. Farkıma bile varmıyor.
Ve en önemlisi niye onu umursadığımı Özür dilerim. Geldiğini hiç fark etmemişim. Biliyorum burada burada olmamasına rağmen Priyali'yi düşünmem sana garip geldi. Evet, bence de biraz garip. Affedersin.
Pari? Pari. Pari nereye gittin? Hadi çık. Burada mısın? Dinle, saklanman çok anlamsız. Çünkü sana bir şey yapmayacağım ki ben. Seninle konuşmaya geldim sadece. O Neeti var ya o Neeti. O Neeti bana inanmamıştı. Bak şimdi sadece Niti'yi arayıp bana anlattıklarını ona da anlatman lazım. Priyali olmadığını ona da söylemelisin. Pari. Pari, sanki buralarda olduğunu hissedebiliyorum. Gelip kendim bakabilirim.
O Rakeş gününü görür.
Pari. A, o, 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 o. Hmm, burada ne yapıyorsun? Niye benden kaçıyorsun? Ben senin Rakeş'inim. Sen de benim Pari.
Ben Pari değilim, Priyali'yim.
Yalan! Pari olduğunu kendin söyledin ama Neeti bana bir türlü inanmadı. Pari olduğunu kabul etmiştin. Şimdi ne oldu? Ne değişti?
Ben Pari değilim. Sen hayal görüyorsun.
Hayal değildi. Sen benim aklımı aldın. Senin aşkından kendimden geçiyorum. Sadece bugün değil, hep böyleyim. Ama sen tekrar tekrar benden kaçıyorsun. Haksız mıyım? Önce o Sancu yüzündendi, şimdi de Priyali olup beni kandırmaya çalışıyorsun. Benimle oyun oynama. Dinle Pari. Ben seni çok seviyorum. O yüzden seninle şimdi güzellikle konuşacağım. Ama eğer beni dinlemezsen istemediğim şeyleri yapmak zorunda kalırım. Beni buna zorlama. Biliyorsun, öfkeden delirdiğim zaman her şeyi yapabilirim.
Benden uzak dur. Bana yaklaşırsan eğer...
Ne olur, ne olur. Bak kimse yok. Üçümüzüz. Üç dedim diye kafan karıştı değil mi? Üç derken sen, ben ve aşkımız. Başka kimse yok. Seni kim kurtaracak?
Söyle.
Benden uzak dur. Sakın yaklaşma. Uzak dur. Bana dokunursan...
Dokunmam. Sana asla dokunmam. Çünkü bir şeyi çok iyi biliyorum. Benim Parim böyle şeylerden hoşlanmaz. Bu konuda tecrübeliyim. Ha, eğer gerçekten Pireli olsan sana belki dokunabilirdim, elini tutabilirdim ama belki o bir şey yapmazdı, sorun etmezdi. Ama Pari yo. Pari farklıdır. Bütün dünyadan farklı. Birinin ona dokunmasından hiç hoşlanmadığını çok iyi biliyorum. Benim Parim birini sevdiğinde diğer erkeklerin her şeyi ona dünyanın en büyük günahıymış gibi gelir. Ve onun bu huylarına bayılıyorum, tam istediğim gibi. O yüzden evlenmedim. Bu huyların için hala peşindeyim. Sancu'yu çok mu seviyorsun? Onu bir kez olsun reddetmedim bile. Bu senin için çok zor. Çok acı biliyorum ama onu zor da olsa hayatından çıkarman lazım. Kendini nasıl her şeyinle ona adıyorsan lütfen bir kez olsun kendini bana adar mısın? Söz, söz, söz veriyorum. Priyali, niye Priyali diyorsam Pari, Pari buna pişman olmayacaksın. Sonra ne kadar iyi biri, ben ne diye o Sancu'nun peşinde koşmuşum diyeceksin. Keşke bir kereliğine bana bir şans versen, o zaman bunu göreceksin. Bu yüzden güzellikle kabul et.
Bak, hemen evimden git. Buradan hemen gitmezsen çok kötü olur.
Ah, senin şu tehditlerin, o tatlı, güzel tehditlerin, bazen korkuyorum. Evet, cidden. Ama çok hoşuma gidiyor. Beni daha önce de tehdit etmedin mi? Ama yaklaşma, yoksa bağırırım, Sancu'yu çağırırım. Çağır. Sancu. Aa, hmm, hmm. Bu kadarı da fazla. <laughs> Hadi, hadi Sancu'yu çağır.
Sanki Priyali'nin başı dertte gibi.
Priyali, Priyali, Priyali. Sanki bu Priyali yüzünden aklını kaçıracak. Annem hasta ama umurunda değil. Ne zaman görsem Priyali'yi düşünüyor. Sanki ona büyü yapmış.
Bir sorun var. Bu yüzden kalbim sıkışıyor. Hayır, onu görmeden içim rahat etmeyecek.
Nereye? Priyali'nin yanına mı?
Sancu bugün seni kurtaramaz Pari.
Hatta bugün seni kimse kurtaramaz. Sana güzellikle söylüyorum. Hadi benimle gel. Kendin gelirsen iyi olur. Yoksa sen de biliyorsun, seni zorlamak istemiyorum. Hayır. Güzellikle gel. Sana ne zaman yaklaşmaya çalışsam sen korkuyla geri geri kaçıyorsun adeta ve bu beni kırıyor. Niye yapıyorsun bunu? Niye aşkımı görmüyorsun? O Sancu seni sevmiyor ki. Bir kerecik, bir kerecik benim olsan anlayacaksın. Bu dünyadaki kimse seni benim kadar sevemez, seni benim kadar düşünemez. Bunu niye anlayamıyorsun? Anla artık. Senin kaderin benim. Güzellikle soruyorum. Kabul et. Beni zor kullanmaya mecbur etme Pari.
Yeter! Artık saçmalamayı bırak. Seni son kez uyarıyorum. Şimdi üçe kadar saydığımda gitmezsen eğer çok kötü olur.
Üçe değil, otuza değil, üç yüze değil, üç bine de saysan hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni almadan şuradan şuraya tek bir adım bile atmam. Yani gitmeyeceğim. Ama eğer kabul etmeyeceksen seni zorla götüreceğim. Şimdi ben saymaya başladım. Üç, iki, bir. Sana inanamıyorum. Sen ve şu saksıların. Hep saksıyla vuruyorsun. Bari arada çiçek fırlat. Söylesene. Bana bu saksıyla vurunca ne olacaktı? Belki biraz iz kalır. Ya da belki kanar. Bak senin için kurşun yemeye hazırım. Ha? Ama sen saksı atıyorsun. Yeter artık. Hadi. Bana başka şans bırakmadın. Seninle konuştum, güzelce çağırdım. Dinlemiyorsun. Bekle Pari. Bugün seni kimse kurtaramaz. Oo, oo, oo. Ah. Hadi bana vur. Vur bana. Bunu hak ettim. Vur. Ah. Ama bir şey değişmeyecek. Çünkü bugün karar verdim bile. Bugün ne olursa olsun artık benim olacaksın.
Yüce Tanrım. Pari? Dur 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 dur. İmdat! Yardım edin.
Aa, dur vurma.
Yardım edin. Özür dilerim.
Vurma tamam.
Ya, lütfen, lütfen Pari.
Sakin ol.
Pari, Pari lütfen Pari. Bu, bu, be, beni kurtarın lütfen.
Hadi yürü patron. Hadi. Hadi yürü patron.
Hadi.
Affet.
Ha.
Hayır. Bugün değil. Bugün günahkarlar elimden kaçamaz. Elimden kurtulamazsın Rakeş.
Pari yengeyle konuşurken sana ne oldu patron?
Kaplan Pari'yi daha önce hiç böyle görmemiştim. İnanmayacaksın ama sanki Pari değil de peri gibiydi.
Saçmalıyorsun patron.
Ben yalan mı söylüyorum? Arabaya bin hemen. Aç kapıyı.
Tamam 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 gel gel bin patron.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.